Yap oğlum, yap.
Evet. Gelsene oğlum.
Eren gir, Eren girsene oğlum şuraya.
Ya oğlum hadi hadi aç.
Lan hadi girsene şuraya.
Ya oğlum sen nesin amına koyayım ya?
Allah Allah, kendini padişah.
Selam.
Açtın mı kanka?
Açık.
Merhaba beyler. Bugün boks makinesini tokatlıyoruz. Yumruk her şey var. Hadi Taha kardeşim başla.
Ben başlıyorum.
Evet.
Ta o muhteşem tokatından istiyorum.
Gel sen de, sen de bir giriş yap kanka. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Giriş yap kanka.
Merhaba beyler, ben Bedircan Çelik, kanalın sahibiyim. Moderatörü de benim.
<laughs> Nasıl lan sahibi sensin?
Kanal komple benim. yüz otuz hisseli sahibi de benim.
Kanalın şifresi verdi lan.
Arkadaşlar bugün boks makinesini kıracağım. Bunlar bir bok yapamayacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi boş yapıyor. Ben Taha Duranoğlu. Boks makinesinin amına koymaya geldim. Sadece beni izleyin. Sadece.
Aynı anca amına koyarsın zaten, başka bir şey yok.
Evet. Evet Taha. Taha yarışmacı geliyor. Yarışmacı.
Aman tanrım. Başarılı.
Gözükmüyor beyler. Gölge yapın, gölge yapın. iki bin üç yüz yetmiş. Yo, iki bin üç yüz on beş.
iki bin üç yüz on beş kanka.
Güzel, gayet güzel.
Lanet olsun böyle vuruş.
Kanka.
Ee,
Ben vuracağım.
Ver ben.
YouTube'dan kazandığımız parayla yapıyoruz arkadaşlar. Tam beş lira.
Evet.
<laughs> Evet.
İyi değerlendiriyoruz.
Al kanka, alın alın, tutun kanka.
Ee, arkadaşlar arkadaşlar e, YouTube bize elli cent verdi.
Bunu üç kişi bölüşmeye için denedik ama olmadı.
elli cent de beş lira ediyor.
Allah razı olsun.
Sarı dolar yedik.
Kalan parayla da bir tane otel satın alacağız.
Allah. Kim vuruyor?
Sen.
Ben mi vuruyorum? Allah'tan aldığım güçle.
Bismillah demeyi unutmuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
New York'ta iftar vakti.
Lan oğlum o kadar güzel bir videoda işliyor böyle.
Kameralara oynuyorsun Emre.
Evet Emre'ye izliyoruz. Evet.
Kanka bu makine bozuk ya. Benim az önce vurduğum, ben vurayım kardeşim.
iki bin elli bir.
Evet Eren, Eren sizin lakabınız neydi boksta?
EREN YILDIRIM.
Kara gergedan. Hızlı gecelerde.
Lightning House.
Anladın mı espriyi?
Hadi hadi.
Vuruşu kes. bin altı yüz elli mi gene?
Kanka kameralara oynuyor gel.
Kameralar oynuyor.
Eren için bir rekor.
Kanka sikerim böyle işi. <laughs> Benim arkadaşlar yorumlara belirtin. Benim vurduğum mu daha hızlıydı, Emre'nin vurduğu mu?
Beyler şimdi
Hadi lan.
Bozuk amına.
ben vurabilir miyim? İmkan var mı?
Ver ben çekeyim seni.
Güzel çek, kaslı çıkar. Yani doğal çek.
Dur oğlum. Heh.
Beni uzak mesafeden şey yaparsın.
Tamam hadi.
Arkadaşlar. Kop.
Ya hadi oğlum ya.
Hadi hadi.
Şimdi ivmeden size nasıl rekor kırılır onu göstereceğim ve bedavaya akşama kadar vuracağız.
Güzel. Hadi.
Baba baba baba.
Şöyle bak.
Kamera benim.
Hala gidiyor. Ve birinci benim.
Hepsini geçtim.
Birinci benim.
Kaç vurdun lan?
iki bin üç yüz on beş.
Siktir git lan.
Evet. Bekle, daha bitmedi.
Ya.
Birinci benim şu an.
Arkadaşlar elim uf oldu. Ama değil.
<laughs> Tamam ben vurdum lan şimdi.
Daha ne vurdun oğlum? Daha vuruyor.
Sen de vurdun.
Al.
Aa tamam vuruyor.
Birinci.
Sen vurmadın mı kanka? Niye vurmadın?
Evet arkadaşlar. O aman
El böyle kanka.
Bu arada geçemezsem daha ben şanslıyım ha.
tanrım, aman tanrım.
Bak video çekerim.
<laughs> Hayır oğlum şey yaptım sayılır.
Ben şampiyonum. Hadi oğlum.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Hadi oğlum. Ben şampiyonum.
Aa, hayır,
Ne alaka oğlum?
iki bin iki yüz yetmiş beş.
çektik kanka onu.
iki bin yedi aynıyız.
Oğlum iki bin üç yüz on beş vurdum ben.
Tut kanka, çek.
Bana ne amına koyayım, çekmedik.
Beyler. Bana, bana ne derler? Tutabilir misiniz? Mike Tyson.
Emre Schweinsteiger.
Siktir lan. Bu ne ya?
Kanka o şanslı.
Onu onu yaparız.
Oğlum hele. Nasıl ben de?
Oo, gergin boys.
Kafa niye olmadı ya?
Oo.
Oo.
Oh my god.
Kardeşim çek, iyi çek bak.
Golden.
İyi çek. İyi çek. Ya oğlum. Kardeşim sat şunu.
Birinin ayakkabısına bastım, sorry.
Kardeşim.
Eren sana ne diyorlardı kanka?
Tekme atacağım.
Kara gergedan.
Kanka yetişme.
Bir iki, üç.
Evet Eren tekmeli. Kanka açılın lan, ben de tekme atacağım.
Yani kardeşim
Bir, bir gelişim var.
Şimdi Taha ile Eren vurdu, senle biz mi kaldık?
bir lirayı daha kötü harcayamazdık ama ya.
Ha benim vurmuş olmuyor herhalde ama.
Tutun.
Geçin buradan.
Bakın lan tekme nasıl atacağım amına.
Bana atma da kanka.
<laughs>
Hadi lan.
Ha yirmi kat ya.
Oğlum sene iki bin on beşe döndük.
Hadi.
Oğlum yere yapıştı.
Hadi lan.
Hadi. Düş lan. <laughs> Emre'yi izliyoruz.
Hadi lan.
Ya yumruk atacağım.
Yumruk at.
At.
Şöyle vurayım mı isteğim mi?
Tamam hadi dirsek.
Yok kanka. Gitmez lan, gitmez.
Gider gider.
Ne yapıyorsun?
Açmayı arıyorum. Rekor kırarım. Kırarsın kırarsın.
Hadi bakalım.
Aç açılın lan.
Bu ne oğlum, hadi lan.
Oğlum nasıl? Osmanlı tokatı geliyor.
Lan video video on dakika olsun diye para kazanacağız hadi kanka.
Osmanlı tokatı. Çaktırma.
Ha, ha pardon.
Osmanlı geliyor. Elim acıdı ananı sikeyim.
Küfür yok, küfür yok.
Sarı dolar yedireceğim bize ya.
Sarıldılar.
RTÜK, RTÜK anamızı sikti.
Eren yine senden fazla vurdu lan. Ben de anlamıyorum kanka. Yapıştır izle. Daha benden sana gelsin.
Kardeşim.
Tokat ha tokat.
Tekniğini iyi ama geliştirmen lazım.
Tamam tokat hadi.
Öyle bir vurdum ki kanka iki ayak saydı.
Gel.
Sen Kürtsün ondan böyle.
Evet Emre Top'tan. Ne söylemek istersin vurmadan önce?
Yani bu anneme armağan ediyorum bunu.
Dur şöyle şöyle.
Anne, anneme armağan ediyorum. Gerçekten benim için önemliydi.
Kaslarını görebilir miyiz? Evet.
Sen biraz uzaklaşırsan.
Sana tekme mi atacaksın?
Tekme mi atacaksın? <laughs>
O muhteşem
Oğlum yine Eren'den fazla vurdular.
O muhteşem dönüşü çektin değil mi?
<laughs>
Kanka arkadaş arkadaş bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nın tarihini yapmak istedi fakat olmadı.
<laughs> Hadi gidelim beyler. Teşekkürler.
Ananı sikim, bu niye ıslanmış?
Videoyu sonlandıralım beyler. Videoyu sonlandıralım.
Oy dokunma. Yok mu bir lira?
He? Yok.
Beyler.
beş yüz.
Hadi gelin.
Ha. Bugünlük videomuz bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkür
Seyircimiz
Hi guys bro.
ederim.
Görüşürüz. Hadi.
Hadi.